Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şey oynuyoruz. Super Hero muydu? Ha. Champions oynuyoruz arkadaşlar. Super Champions muydu? Neydi oyunun ismi? Bu işi bırak, bana fizik kuralları ve bir ok yeter diyor. Ama göreceğiz. Deadpool'un canı biraz indi az önce. Kaptan Amerika ile dövüşürken. Ben bunu döverim. <laughs> Ben onu gerçekten. Kardeşim senin havan kime ya? Burada oyun kralı varken senin havan kime? Al bakayım. Allah. Şaka yapmıştım aslında. Ama sen bunu hak ettin dostum. Şıka. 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 Gel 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 gel. Hop hop hop. Oga. Ya sen bana bunu mu yaptın? Gel gel. Gel gel. Kardeşim. Ya tamam tamam. Al bakayım. Evet, işim bitti. Hey hey vayis. Bakayım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Arkadaşlar, bir kişinin daha işini bitirdim. Arkadaşlar. Evet. Kayıttaymışız. <clears throat> Evet. Arkadaşlar. Niyor. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Şuradan kristalleri bir gelirsek. Bakalım alabileceğimiz ne var. Alalım. Hop bastık. <clears throat> Hadi bakalım. Ne var burada? Bakalım bakalım bakalım. Ve bize kırmızı bir şey geliyor. İsmini unuttum. İsmi ne lan bunun? Evet arkadaşlar. Ben bir daha bakacağım bir şey var mı diye. Kristallerde kristal yok. Bundan gelse süper olur ama bizde onlar yok.
Kapat kapat. Bizde para yok. Hadi bakalım. Hangi savaşçıyla? Oo, demir adam. Ödüller. Ödüller ne? Neyse. Demir takımları düzenleyeceğim ben mi? Örümcek adam. Hı. Bu güçlü mü? Yok. Şu an en güçlü Deadpool'la şey. İsmini unuttum. Benim takımım böyle iyi. Mücadeleye başlayalım. Aga ben buraya hatırlıyorum. Hadi bakalım. Hatırlamıyorum aslında da şaka. Oyuna da yeni girdim. Kardeşim çık. Dur bir bakayım. Yani her türlü buna dövüşüyorum. Bir tane ödül. Tamam ben Hulkbuster'ı döverim ya hiç canım gitmeden. Hulkbuster'ı size demir adamcık yapayım mı? Yok. Ya Hulkbuster'ın içinde Hulk olduğu için yani ben Spider-Man'le döverim. <laughs> Tabii inşallah o beni dövmezse. <laughs> Al, al bakayım. Allah. Spider-Man'in geri gidişine bakın. Ondan Spider-Man bir bir cana gidiyor. Roket. Bak. Ama bam. Hop hop hop. Kaçarım işte bu. Hop. Hop. Bana vurma lan. Sen istedin. Al bakayım. Al bakayım şunu kafana. Örümcek işlerim diyor ki bir bir canın gidiyor dostum. Bastıracağım. Seni bir döverim. Kıyho tek attım. <laughs> Arkadaşlar tek yedi ya Hulkbuster. Hehe. Biraz canım gitti ama bir şey olmaz.
Tamamdır. Artık 5 tane oyuncumuz var. Ben Venom'la dövüşmek istemezdim ama mecburen her yoldan da dövüşecektik. Venom vs Spider-Man'cık yapayım mı? Atla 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 buraları. Boş boş konuşmayın ya. Abi Venom vs Spider-Man. İyi izleyin. Deadpool mu yapsam? Deadpool yener mi lan? Bir deneyeceğim. Yenilirsek de Deadpool elimizden gidiyor ama. İnşallah yenilmeyiz. İnşallah elimizden gitmez. Bak aga bir kere vurdurdum ya. Vurmaması lazım. Şöyle gelişine bir tane. Dur. Kardeşim benim gelme. Bak. <laughs> Nasıl vurdum ama. Bacak açtım bildiğin. Gel. Hop hop. Gel suratına iki tane tekmeye gidersin Venom'cum. Çok korktum oğlum senden. Vuracaksın. Bayağı götürdü beni. Aa, KO oldu. <laughs> Bunun kazanışını çok seviyorum ya. Ödüller. Ödüllerimiz. Aga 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 bu adamdan korkmadım değil. Ya, en güçlü bana yarışıyor şimdi. Bunlar çok genelde yakın dövüşçü bana göre. Tam bu da yakın. Sihirbaz'a karşı sihirbaz. Hod'u bilmiyorum ben. Hod diye biri mi var lan? Ben bilmiyorum vallahi Hod'u. <clears throat> Ama sihirbazı bu da herhalde. Gel gel, iki perilendi kapışıyor. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Hop, hop. Kaç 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 kaç. Bak ama sen bana burada şekil yaparsan yani benim de seni dövmem gerekir ama. Adam gelişime vurdu lan. Evet arkadaşlar. Allah adam kafamı yüzümü kırıyor. Ağzımı yüzümü kırıyor. Ho, işi bitti işte. Hiç kimse magnetle uğraşamaz. Hadi bakalım. Aga ben bundan korktum. Ben buna gideceğim. <laughs> Ben bundan korktum. Evet şimdi geldik bal pazarı. En çok Spider-Man'in canı indi ama bence Spider-Man'in. Ben bir Spider-Man'e iyileştireyim. Ne var?
Tamam. Spider-Man'i fullledik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Spider'la bunun içinden geçerim. İnşallah. <clears throat> Evet. Aa, al bakalım, al bakalım dostum. Allah, şaka yapmıştım dostum. Nusret. Nusret. Ha, yemedi. Şunun geri kaçışına bakın böyle, çok havalı değil mi? Aga gidince bile vuruyor ya. Bu nasıl iş ya? Gel gel gel. Hop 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 hop. Gel gel. Yenedin oğlum. Allah. Allah Allah Allah. Ağzımı yüzümü kıramazsın. Kıramazsın la. Oyun kralını hiç kimse yenemez. Arkadaşlar neden kaçak oynuyorum? Al bakayım. Bunu tek attığım için. İlk önce çarpılıyor, ondan sonra fışık fışık yapıyorum. Ve işi bitiyor dostum. Ya canım gitti. Evet arkadaşlar. Şimdi görüşmek istemiyorum ama illa zorlayacaklar. Bu beni döver çünkü. Gerçekten bu beni döver arkadaşlar. Deadpool'un böyle bile sağlamından çoksa Gamora'ydı bunun adı. Deadpool yener inşallah Gamora'yı. <clears throat> İsmini pek hatırlamıyorum ama Gamora'ydı sanırım. Bak kaçak oynayacaksınız. Bu oyunda her zaman kaçak oynayacak. Ya, bu şampiyonların da en sevmediğim yanı gidince vuruyorlar ya. <laughs> Direkt. Al bakayım. Hop. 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 Hadi bak. Allah yemedi. Yemedi. Spiderman vuruyor ya, bu da vuruyor. Bak bu yumruk atan hala. Hop. Surprise. Allah.
Tamam, sakin ol abla ya. Ablama bir türlü limonlu söyleyeyim mi ablama? Söyledim ablama bir türlü limonlu. Limonlu söyledim ablama ya. Ablam limonlu yiyince bayıldı. Çok mu soğuktu ya dondurma? <laughs> Demir adamla kapışacağız. Demir adam vs magnet yapacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu an demir adamla kapışacağım. Magnet de vs attırsam mı diye düşünüyorum. Ben bir takıma geri gitsem mi diye düşündüm ama. Tamam. Ama bunu yenerim inşallah. Bak. Bu demir ya, ben de magnetim. Yani ben bunun üstündekileri çıkartıp ağzını yüzünü kırabilirim. Oyunda tabii öyle bir şey yoktur ama. Genelde magnet yani bunu böyle yenermiş ama. Allah Allah. Gel. Allah Allah Allah. Yap tamam tamam hadi. Çok fazla boş yapma. Demir adamı da hızlı dövelim. Hop. Arkaya kaç. Öne gidince direkt vuruyor. Allah. Bunu biriktiriyormuş. Seni hadi al bakayım sen. Al şunu da kafana. Keho duvara kırdım. Magneto'nun gücü. İşte bu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı ve bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. O tatlı minik abone ol tuşuna basmayı unutmayın ve bay bay.